Vay be. Vay be.
Ya ben gerçekten çok çok üzgünüm. Ben sebep oldum bütün bunlara. Ben, ben gideyim artık.
Yardım et kızım. Gitme.
Ben de bir bizi saklıyor zannediyordum. Bizi beğenmiyor, memlekette saklıyor zannediyordum. Adam burada abisini herkesten saklamış, şoförü yapmış ya.
Elif sus.
Ne susu be? Yetmedi mi yıllarca sustuğumuz? Sen memlekette yıllarca sustun, bizi de susturdun. Adam burada öz abisini şoför yapmış, herkesten saklamış be. Zeynep getirini götürünü yaptı diye sevgilisinin abisine bahşiş veriyor be, bahşiş.
Elif yeter.
Ne yeteri abi, ne yeteri? Ben söyleyince mi yeter? Bunca yıl yetmedi, ben deyince mi yeter? Burada abim bize yıllarca oyun oynamış ya. Bizi kandırmışsınız yıllarca. Yediğiniz yeter bizi.
Yediysek biz yedik. Anneme niye bağırıyorsun ya?
Bir şey demeyecek misin ya annenlere? Sen var ya korkaksın. Korkak. Hiç değilse yüzünü dön be.
Oo, beyefendi tenezzül edip yüzümüze baktı. Bir açıklama yapacak mısın?
Ben ne gerekiyorsa onu yaptım. Tamam mı? Ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Öyle olması gerekiyordu, öyle yaptım. Çünkü hayatta her şeyin bir bedeli var hanımefendi. Tamam mı? Senin yaşadığın hayatın bir bedeli var. Senin taktığın çantanın bir bedeli var. Okuduğun okulun bir bedeli var. Bu bedeli ben ödüyorum, ben tek başıma. Ben öderken kimse sormuyor ama. Her ay başı yedi sülalemin banka hesabına yatan bütün parayı ben nasıl kazanıyorum biliyor musun sen? Bilmiyorsun. Ben buraya yırtmaya geldim. Tamam mı? Sen daha kundaktaydın. Emzikli bebektin. Ben buraya para kazanmaya geldim. Tamam mı? Ben buraya aile saadeti falan yaşamaya gelmedim. Ben buraya para kazanmaya geldim. Elimden gelenin de en iyisini yaptım.
Kimseye kardeş olmaya da gelmedim. Kimseye abilik yapmaya da gelmedim ben.
Anne! Esma kalkın gidiyoruz. Kalk Esma. Duymadın mı? Abilik yapmayacakmış bize. Ne yapacaksın? Oturacak mı burada?
Ben orada rahat edemem. Ayağım şey.
Öyle olsun. Seni de yeni temizlikçisi yapar.
Anne. Annem. Bak ben hiç gocunmadım. Hiç ezilmedim ben. Tamam. Esma hadi.
Sen Halil'in yanında kal. O belli etmez de içine içine ağlar.
Ben çok üzgünüm Ozan. Ee, konuşmak istersen.
Neden yaptın bunu? Hı? Sitare'ye yaranmak için mi?
Şu an ne söylersen söyle. Hiçbirine cevap vermeyeceğim. Halil ya da Ozan. Her kimsen artık kendine gel.